Selamünaleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. Ee, ineklerimiz yine Regras'ta e, yayılım yapıyorlar. Akşam yemlemesindeyiz arkadaşlar. Bu sefer düvelerimizi de bıraktım. Ee, dediğim gibi bırakamıyorum zaten düveleri de. Tek başıma olduğum zaman bırakamıyorum. O sebepten dolayı bırakmamıştım ama şu an düvelerimizi bıraktık. Düvelerimiz ineklerle beraber yayılım yapıyor. Yani düvelerimizi otu özlemişler. Normalde sekişirlerdi. Yani sekerlerdi. Şu an sekmeden ne bulurlarsa yiyorlar. Lan kılçığı bile yiyorlar arkadaşlar. Dediğim gibi ot bittikçe burayı dümdüz edecekler. Yani kılçık falan yemez diyenler olmuş. Onları bile yiyecekler arkadaşlar. Hatta yiyorlar bile. Bakın otun durumu da bu şekilde. Ee, gün geçtikçe bitiyor. Ee, büyük ihtimal salı günü ot biter. Ee, burayı kapatırım. Gübreleme yapıp sulamaya geçerim. O, o videolarda size atacağım zaten. İneklerimiz bu durumda. Arkadaşlar bir de bir şey diyeceğim. Yani bizim şu inek çok pis. Ee, ortaya da bağlasak böyle pis. Sağa da bağlasak böyle pis. Ee, tüyü de ince aslında, bok da yapışmaması lazım ama üstü her zaman böyle pis. Mesela şu ineğimizin bak üstü çok temiz. Ee, her zaman böyle. Bu da ortada bağlı kaldı. Ee, kenarda da bağlı kaldı. Ama en pis ineğimiz bu. Sebebini ben de bilmiyorum. Herhalde dışkısının üstüne yatıyor sürekli. Ee, bunun yavrusu da öyle arkadaşlar. Bakın ahırda en pis hayvan budur. Bunun yani bunun üstü pistir. Ee, bunu da sağa sola bağladık. Ama her zaman pis. Ee, herhalde ırkında var arkadaşlar. Bilmiyorum ama ya kendini temizlemiyor ondan ya da e, başka bir sebebi var. Ama anneli kızlı. Hep üstleri pis arkadaşlar bunların. Mesela bakın şu ineğimiz en pis yerde yatıyor. Ama üstü tertemiz. Ama o ineğimizin nedense üstü her zaman pis. İnekleri de fazla huylandırmayayım. Otu fazla çiğnemesinler çünkü beni gördükçe kaçışıyorlar. Bakın düvelerimiz maşallah var. Ee, inek kadar olmuşlar arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bunları damızlık yapacağız. Şu biraz et cırkı kaçıyor. Yani damızlık özelliği pek fazla yok ama e, ülkede inek sayısı az. Damızlık fiyatları arttı. E, hem ülkemize ihanet etmemek için e, yani buzağısını alalım, ete dönüşsün. E, milletin bizim parası cebinde kalsın, dışarıdan hayvan getirmeyelim diye. E, inanın bunu o yüzden kestirmiyoruz. Yani sırf bize buzağı versin diye durduracağız. Yoksa sütü falan bunun az olacak. İnşallah yavruladığı günleri görürsek o zaman deme, ne demek istediğimi anlarsınız. Çünkü etçi bir ırk. Yani hiç sütçü bir ırk değil bu. Hiç sütçülüğü yok. Bildiğiniz e, yoz hayvan diyorlar ya. O tipte bir hayvan. E, boyu posu fazla kötü değil, iyi ama e, yani şu ineklerimiz kadar boylu değil. Mesela şu düvemiz e, hemen hemen bunun kadardı. Ama bu onu geçti. Yani şu siyah düve bunu geçti. Normalde bu ondan bayağı bir altı ay kadar büyük. Ama şu an o siyah düvemiz bunu yakaladı, hatta geçti bilene. Kondisyonu da güzel. Hatta onun şu andan şimdiden bile meme torbası var. Ee, yani sütçü olacağı şimdiden belli.
O sebepten dolayı bu on numara bir damızlık. Tabi biraz pis. Neden böyle pis bilmiyorum. Ama bak bunun tüyü uzun. Ondan pis olabilir. Yani tüyü uzun olunca gübre yapışması daha kolay oluyor. Ve o sebepten dolayı pislik olabiliyor. Ama annesinin hiç e, tüyü yok yani, ince tüylü, sıykal. Ama yine de üstü pis oluyor. Dediğim gibi analı kızlı böyleler. E, bunu mesela dışarı bıraktığımızda hep annesinin yanında yayılıyor. Hiç annesinin yanından ayrılmıyor. Hayvan biliyor. Ee, ne, nereye bıraksak hep beraber yayılıyorlar, ayrılmıyorlar. Yani annesi nereye giderse arkasından o da geliyor. Tabii bunlar meraya bıraktığımızda e, düveler hiç durmuyor arkadaşlar. Şu an tel örgünün içinde olduğumuz için duruyor. Düveler az bir karaltı görsün, kedi falan görsün, direkt peşinden koşuyorlar. İnşallah o günleri de gösteririm ben size e, meraya saldığımızda. Yani kaçışıp duruyorlar. Biraz daha işin eğlence kısmında. Anneler falan çok iyi yayılıyor. Arkadaşlar bir de şu ineğimizin hakkında konuşayım. Mesela bu ineğimizin kuyruğu niye yok demişsiniz. Arkadaşlar bu ineğimizin başına gelmeyen kalmadı. Ee, şu şekilde anlatayım. Bu ineğimiz doğum yapacağı zaman kurbanlıkların olduğu ahıra bıraktık. Yani orada rahat rahat doğsun, doğursun diye. Ee, suluğu kapatmayı unuttuğumuzdan e, sabaha kadar yani buzağı doğurtturduk. Ee, annesi işte kuruladı, sütünü emdirdik buzağa. Sonra da ışıkları kapattık, eve gittik arkadaşlar. Sabaha kadar oradan e, şeyden su içmiş. Suluktan. Suluktan su içince arkadaşlar bu ineğimiz doğum felci oldu. Ee, normalde yeni doğum yapan hayvana su verilmez. Yani su verilir ama bunun bir özel katkısı var. Ee, biz şöyle yapıyoruz. Bir kova suya, yani yirmi kiloluk kovaya kepek, tuz, e, biraz da ağız sütü, yani kendi sütünden katıyoruz. İneğe veriyoruz. Ee, öyle olunca e, vücuttaki kalsiyum dengesini sağlıyoruz arkadaşlar. Yani fazla ağır su vermiyoruz. Sadece bir kova su veriyoruz. Ee, ertesi gün su veriyoruz. Yani bir gün geçtikten sonra su veriyoruz hayvana. Bunun sebebi çok su içerse e, sütü az olur, e, kendine zarar verir. Gördüğünüz gibi bakın suluklu kısma bıraktık yani. Otomatik suluklu ahıra bağlamıştık bunu. Daha doğrusu serbest şekilde doğursun diye oraya bırakmıştık. Sabaha kadar su içtiğinden dolayı e, bu ineğimiz doğum felci geçirdi. Hatta bu ineğimiz ölecekti arkadaşlar. Veteriner falan geldi. Bundan umut yok, bunu kestirin, satın demişti. Ee, biz de öyle yaptık arkadaşlar. Ve kasap çağırdık biz bu. Ee, hayvan yatıyordu yani çünkü kalka- kalkamıyordu. Ee, serum falan yapmıştık. Ona rağmen kalkmadı hayvan. Kasabı çağırdık arkadaşlar. Bu ineğimize o zaman bin lira para verdi. O zaman inek piyasası yirmi beş bin lira falandı. Ee, inek yatalak diye bin T L para verdi. Tabii biz bunu duyunca e, sinirlendik. Satmaktan vazgeçtik. Ölürse burada ölsün. Hiç olmazsa köpeğe falan vererek dedik bin liranın nesine diye. Arkadaşlar e, inanın iki hafta yerde yatarak durdu. Biz buna pekmezle falan baktık arkadaşlar. Ağzına yani pekmezle su verdik. O şekilde hayata döndürdük. Bayağı zor süreçti arkadaşlar. Yani hayvanınız varsa ve hastalanıyorsa inanın psikolojikmen ve ruhen çökmüş oluyorsunuz arkadaşlar. Çünkü bir emek veriyorsunuz. Hayvanla bir duygusal bağınız var. Yani hayvanı seviyorsunuz.
Ve hastalanınca e, gerçekten zor oluyor. E, bunun böyle ayağa kalkmasında arkadaşlar e, o videolarda gördüğünüz kardeşimin ve annemin babamın bayağı emeği var. Çünkü ben şehir dışındaydım. Onlar ayağa döndürdü. Normalde bu inek ölecekti arkadaşlar. Hatta veteriner dedi. E, sizin sayenizde ayakta bu. E, daha böyle vaka görüp de hayata dönen hiçbir inek olmadı dedi. E, yani sizin sayenizde döndü hayata diye. Hatta daha e, işte bu kuyruğun olması, olması falan arkadaşlar çok fazla ilaç verdik biz buna ayağa kalksın diye. Serum verdik, vitamin verdik. Öyle olunca arkadaşlar kuyruğundaki tüyleri döktü. Bakın şöyle göstereyim tam boğazının altını. Boğazının altından iltihap çıktı arkadaşlar. Fazla iğne vurunca yani iğne oralardan patlak verdi. Şişti. Yani fazla iğneyi enjeksiyonu oralardan attı arkadaşlar. Dediğim gibi gösterdim daha hani boynunun altı falan hala yara. Daha tam kendine gelmiş durumda değil. O kadar vitamin, o kadar serum verdik ki yani haddi hesabı yok. O zamanın zamanında arkadaşlar herhalde iki bin lira ilaç masrafı ettik biz buna. Ama şükür ayağa kalktı. Ee, biz bunda hatayı ilk nerede yaptık? Ee, sulu açık bırakmakta yaptık. Sabaha kadar su içti. İkinci hatayı arkadaşlar veterinere gittik. Ee, ben serum dedim. Babama serum al dedim. Babam gitmiş iğne almış. Kalsiyum iğnesi. Arkadaşlar aslında kalsiyum iğnesini vurduk. Ayağa kalktı bu ama bir gün sonra geri yattı, kalkamadı. Ondan sonra bir daha kalkamadı zaten. İnanın iki hafta neler çektiğimizi biz bile bilmiyoruz. Yani çok zor şeyler de oldu. Ee, şöyle göstereyim. Bakın torbasında hala iltihap var. Daha tam atamadı. Ee, şişkinlik var şu, şu kısımda. Ee, yani o kadar vitamin falan vurduğumuz için e, bir taraflarından patlak verdi. Bu torbasındaki iltihap arkadaşlar yatalak olduğu için e, sütünü veremedi. Yani tam sağamadık sütünü. Ondan dolayı mastitise çevirdi. Şükür şu an kör değil. Açık memesi ama hala orada bir şişlik var. Neden oluyor ben de bilmiyorum. Ee, sonra arkadaşlar bu ineğimiz ayağa kalktı. İneğimiz ayağa kalktığında e, şey vitamini çok vurduğumuzdan yani e, yatalak ya e, ihtiyacını vitaminlerden alsın diye devamlı vitamin vuruyorduk biz buna. Vitamini çok vurduğumuzdan arkadaşlar bu inek ayağa kalktığından bir ay sonra buharsadı. Hatta şu an ahırdaki e, küçük siyah dana var, e, buzağımız. O bunun yavrusu. O buzağı o zamanlarda oldu. Bunun feçlik zamanı da e, içerideki siyah tosunumuz var kurbanlık. E, onun zamanında oldu. Yani o doğdu. Bu felç oldu arkadaşlar. Bayağı zor günler yaşattık. Şu an Allah'a şükür iyi. Dediğim gibi eğer bir ineğiniz doğum yapacaksa arkadaşlar suluğu kesinlikle kapatın. Su içmesin. Yoksa ineği öldürürsünüz. Sonra arkadaşlar doğum yaptıktan sonra e, dediğim gibi bir kuva suya kepek, yani koyu şekilde olacak şekilde kepeğe karıştırın. Üstüne tuz atın. E, o şekilde ineğinize verin. Biraz da kendi ağız sütünden verirseniz e, Kalsiyum yerine geçer. Kendi ağız sütünün içinde, çünkü kalsiyum çok miktarda olduğu için kendi ağız sütünden biraz verirseniz e, o ineğe iyi gelir. Kalsiyum ihtiyacını karşılar. Hatta direkt siz bir de kalsiyum iğnesi alın. E, biz şu an öyle yapıyoruz çünkü bir kere başımıza geldi, bir daha gelmesin diye ders çıkardık. E, kalsiyum iğnesi aldık. E, buna yanlış hatırlamıyorsam kırk beş cc vuruyoruz. Yani inek doğum yaptıktan sonra buzağısını yalarken kırk beş cc kalsiyum iğnesi vuruyoruz. İneğimiz doğum felci geçirmiyor. Gerçekten zor bir durum. Ee, yani felçli olup da ayağa kalkabiliyor ama o ayağa kalkana kadar arkadaşlar inek neler çekiyor. Yani sığınamıyor, inil inil inliyor. Gerçekten yine o günlerde gördüğümüzde çok üzülüyorduk. Kimsenin başına gelmesin diye bunları anlatıyorum. Dediğim gibi ineğiniz doğum yaptıktan sonra suluğu kapatın. Ee, kepek, tuz, su ve kendi biraz ağız sütünden verirseniz ineğiniz daha çabuk toparlanır. Ve ineğiniz buzağı yalarken kalsiyum iğnesini vurun arkadaşlar. Yani kalsiyum iğnesi fazla bir pahalı değil. Ee, bir inek olmuş yetmiş bin lira. İğneden falan kaçınmayın. Ee, biz buzağa iğne falan vurmuyoruz arkadaşlar. Ee, buzağlarımızın hiçbirine iğne vurmadık. Bu gördüğünüz düvelere de vurmadık zamanında. Yani inek doğum yapar. Ee, buzağların göbek kondromunu tendürdiyotla sileriz. Bizim yaptığımız işlem bu kadar. Ama arkadaşlar bizim yerimiz temiz yani. Ee, fazla pis değil yani, boğum pisin içinde değil. O sebepten dolayı fazla biz bir şey yapmıyoruz buzağlara. Bu zamana kadar da hiç buzağımız ölmedi Allah'a şükür. Bizim uyguladığımız şekil bu şekilde. Biz eski usul uyguluyoruz dedi, her videoda da diyorum. Ee, eski usul devam ediyoruz. Ee, diyeceklerim o kadar arkadaşlar. Ee, bugünkü videomuzun konusu da inek doğum yaptıktan sonra nasıl davranmamız gerekir gibi bir şey oldu. Ee, inşallah dediğim gibi bizim başımıza gelen sizin başınıza gelmez. Ee, felçli durum çok kötü bir şey. Evet, ineklerimiz de otu yayılıyor. Şöyle biraz daha inekleri çekeyim, sonra kurbanlıkları çekmeye gideceğim. Ot bitiyor arkadaşlar. Ee, Salı günü büyük ihtimal bura biter. Ee, ondan sonra sularım. O videoları da size çekerim. Ha, ineklerimizin torba yapısı da şu şekilde. Onları da göstereyim. Şöyle arkadan da çekeyim size. Ha, bu ineğimiz hala pis arkadaşlar. Abi, üç tane şey çekeceğim size. Üçü de temiz. Bu ineğimiz pis. Ha, düvelerimiz burada. Dediğim gibi şu annesinden hiç ayrılmıyor. Hep annesiyle beraber yayılıyor. Bakın bu ineğimizin de üstü temiz. Şu ineğimizin de meme yapısı bu şekilde. Bu ineğimiz kuru dönemde. Yeni gelenler için. Bu arada arkadaşlar yedi yüz kişi olmuşuz. Büyük ihtimal ben bu videoyu paylaştığımda sekiz yüze doğru gideriz. Ee, kanalımız büyüyor. Umarım iyi yerlere geliriz arkadaşlar. Ee, hem anı olsun diye video çekiyorum hem de bilgilendirme amaçlı. Lan bu ineğimiz de beni sev diyor. Zaten öyle bir video da var. Short'ta paylaştım. Bu ineğimizi biraz sevince sizin peşinizden ayrılmıyor. Beni sev diye. Evet arkadaşlar, şimdi ben bir kurbanlıkların oraya gideyim. Orada da videoyu kapatayım inşallah.
Şöyle gidelim. Evet arkadaşlar bakın gübreli otu da yediler. Yani buraya gübre atmıştım, yemiyor diyordum. Ee, burayı da yavaş yavaş bitiriyorlar. Hatta bakın buraları hep yemiyorlardı. Şu an yemişler. Ee, dediğim gibi salı gününe bura dümdüz olur. Hiçbir ot kalmaz. Gübre de doldu. Büyük ihtimal yarın gübreyi yükleriz. Onun hakkında da bir video çekerim arkadaşlar size. Yoncayı da bugün biçeceğim. Akşam yeminde atacağım bu yoncayı. Bayağıdır duruyor. Normalde şimdiye kadar biçilirdi ama Regras'a bıraktığım için biçmeye biraz üşendim. O sebepten dolayı şurada küçük bir parçamız kaldı. Onu da bu akşam atarım. Evet şimdi kurbanlıklarımıza gidelim. Evet tavuk civcivlerimiz de burada. Ee, önlerinden yem hiç eksik etmiyorum. Ee, büyümeleri hızlı bayağı. Şöyle göstereyim. Yarısı içeride. İçeride yem olduğundan girip girip çıkıp yem yiyorlar. Devamlı önden de yem var. Şimdi arkadaşlar kurbanlıklarımızın ikisi içeride. Ee, böyle yani tek başlarına kaldı kurbanlıklar. Şu biraz deli. Vallahi düveleri bıraktıktan sonra bayağı bir kendini şey yaptı. Zinciri falan koparacak zannettim ama e, koparmadı. Hatta e, oyalansın diye şuraya boru attım. Çünkü boruyla oyalanıyorlar. Ağzına falan alıyorlar arkadaşlar. O sebepten dolayı bakın arkadaşlar beni gördün mü delileniyor. Bizim hayvanların bana garezi var. Horozumuz var bir tane. O da beni görünce sinirleniyor. Bana vurmaya çalışıyor. Aileden diğer üyelere pek fazla yapmıyor. Bir tek bana öyle. Beni görünce delileniyor biraz. Evet kurbanlığımız da böyle. Şöyle hatta yakın çekim alırsam kurbanlığın kilosu daha iyi olur. Arkadaşlar bunu yetmiş bin liraya sattık. Ucuz mu sattık, pahalı mı sattık bilmiyorum. Gerçi bizim ülkede neyin ne olacağı belli olmuyor arkadaşlar. Bir bakıyorsunuz et iki yüz otuz, bir bakıyorsunuz et yüz doksan. Ee, bunu bu şekilde yetmiş bin liraya verdik. Şu satışta arkadaşlar. Bu da büyük ihtimal yakında satılır. Buzağımız burada. Kardeşim de gübre atıyor arkadaşlar. Tam denk gelmişken onu da şey yapayım. Bugün var mı fazla dışkı? Dışkı var mı fazla? Hmm. Evet arkadaşlar. Bugünkü video böyle olsun. Herkese görüşmek üzere. İyi günler.